Merhaba çocuklar. Şimdi de sizlerle ondalık kesirlerle ilgili üçüncü videomuzu paylaşacağız. Beraber yapacağız. Bakalım şimdi nelermiş. Hadi bakalım. Biz bu sefer ondalık kesirlerle ilgili büyüklük, küçüklük, yani hangisi hangisinden büyük, hangisi nedir diye onlar hakkında daha büyük, daha küçük, bunun hakkında bilgi alacağız. Yani baktığımızda hangisinin büyük küçük olduğunu kolayca anlayabilecek duruma geleceğiz. Şimdi baktık şuradaki iki kesirimizde yüze bölünmüş, bir tanesi on iki dilim alınmış, bir tanesi yirmi altı dilim alınmış. Şimdi biz şu kesire baktığımızda da zaten hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu anlıyorduk. Ondalık kesirde de yine aynı şekilde sıfır tam yüzde on iki küçüktür sıfır tam yüzde yirmi altıda ya da sıfır tam yüzde yirmi altı büyüktür sıfır tam yüzde on ikiden deyip çıkabiliriz bu şekli gördüğümüz için. Ama şekli görmeden birbirine yakın sayılar olduğunda ne yapacağız? Şimdi bu kuralları biraz sizlerle öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. Buraya baktık. Kendimi biraz yukarı alayım. Yine bir yüzlük dilimlerimiz var. Yüzde on dokuz yapmış. Burasında yüzde otuz iki yapmış. iki tam yüzde otuz iki, iki tam, şey üç tam yüzde on dokuz. Gördüğünüz gibi hangisinin daha büyük olduğunu birazcık aslında mantık yürüttüğümüzde kendiliğinden bulabiliriz. Niye? Çünkü çünkü çocuklar, bir saniye hemen işaret çubuğumuzu alalım. İkisinin de tam kısmına bakalım. iki tam, üç tam. üç tam tabii ki daha büyük değil mi? Yukarıdaki ondalık kesir karşılaştırırken önce tam kısımlara bakarız. iki küçüktür üçten. Demek ki biz kesirleri sıralarken önce tam kısımlara bakmamız gerekiyor. Birinci kuralımız bu. Devam edelim. Direkt yani virgüllü sayı olarak da bu dedik. Tam kısımda eğer biri öbüründen büyükse virgüldekinin ne olduğunun çok önemi kalmıyor artık. Ondalık kesirleri karşılaştıralım. Şimdi bakalım. sekiz tam binde yüz bir ya da beş tam. Şimdi şunlara baktığımda zaten virgüllere hiç bakmama gerek kalmıyor. Niye? Çünkü tam kısmı sekiz tam beş tam. Bu daha büyüktür. Bitti. Şimdi şuraya bakıyorum. dört tam iki tam. Bu daha büyüktür. Bitti. Bakıyorum dokuz tam altı tam. Bu büyüktür. Bitti. iki tam bir tam. Bu büyüktür. Gördüğünüz gibi biz kesirlerde önce tam sayıya bakmamız gerekiyor. Tam sayımız büyükse diğer şeylere bakmamıza hiç gerek yok.
Şimdi bakıyoruz. beş virgül yirmi, beş virgül yüzde yirmi altı ya da beş tam yüzde yirmi altı, dört tam yüzde altmış sekiz. Şimdi birkaç tane örnek yapmışız. Bunları bir görelim. Şimdi yine aynı kuralımız geçerli bakın çocuklar. Tam kısmına bakıyorum. beş tam, dört tam. Eşit değil. Bu büyük. O zaman bu büyük oldu. yedi tam, dokuz tam. dokuz büyük olduğu için burası büyük. Bak bu küçüktür dedik. Hemen. sıfır tam, bir tam. O zaman burası büyük. sıfır tam küçüktür. bir tamdan. yedi tam, altı tam. Doğal olarak bu büyük değil mi? dört tam, sekiz tam. Hangisi büyüktür? Tabii ki bu. Tam kısmı daha büyük çünkü. Tam kısmı büyük olan her zaman daha büyüktür çocuklar. Şimdi gelelim ikinci olayımıza çocuklar. Burada bir farkımız var çocuklar. Burayı şöyle bir tutayım, daha sonrasını getirelim. Eğer ki biz demiştik ki tam kısmı büyük olan, şurası büyük olan büyüktü. Ama baktım ki ikisinde tam kısmı aynı. beş tam, altı tam. Ne yapmam gerek? O zaman onda bir kısmına bakıyorum. Onda bir kısmı hangisinin büyükse o büyüktür çocuklar. üç mü altı mı? altı büyük. O zaman burası kazandı. Şuraya bakıyorum şimdi. Tam kısmı aynı. Onda bir kısmına bakıyorum. beş mi üç mü? beş büyük tabii ki değil mi? Evet. Geldim buraya. İkisinin de tam kısmı aynı. Sonra ondalık kısımlara bakıyorum. Onda bir, onda üç. O zaman burası büyük. Burası kazandı. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şimdi şuraya bakıyorum. iki tam. İkisinin de aynı tam kısmı. Ondalık kısmı, onda bir kısmı sıfır, iki. O zaman burası kazandı. Geldim buraya. altı tam yüzde doksan iki ile altı tam yüzde seksen iki. dokuz, sekiz. Hangisi büyük oldu çocuklar? Burası büyük oldu doğal olarak. Onda geçtik. Ondalık kesirle tam sayılar eşit ya da sıfır tam sayılı olursa karşılaştırma virgülün sağındaki ondalık kesir basamaklarında yapılır. Bu ondalık kesir basamaklarından büyük olan diğerlerinden daha büyüktür. Gördüğünüz gibi beş dedik. Ondalıkları da aynı. Yüzdelere baktık bu sefer de. sekiz burası büyük. Şurada da baktım şimdi binde birlere gelmiş çocuklar. Onda tam sayı kısmı aynı. Onda kısmı aynı. Yüzde kısmı aynı. O zaman binde kısmına bakıyorum. Hangisi büyük? Bura. Yine burası oldu.
Burada bakıyorum şimdi. Ondalık kısımları aynı. Yani tam kısımları aynı. Onda ve yüzde kısımları da aynı. doksan, doksan bakın çocuklar. Binde kısımları farklı. Binde altı, binde üç, binde bir. En büyüğü binde altı oldu. Sonra binde üç, sonra binde bir diye. Burada da yine aynı yolu takip ediyoruz. Tam kısımlar aynı. Gördüğünüz gibi. Onda ve yüzde kısımları da aynı. O zaman binde kısımlarına baktık çocuklar. Binde bir, binde iki, binde beş, binde dokuz en büyük. Binde dokuz tabii ki. Şimdi burada da yine aynı hatırlıyorsanız. iki tam, tam kısımları aynı. bir tam, tam kısımları aynı. Onda kısımları aynı. iki, iki. Ne yaptı? Yüzde kısımlarına baktı. Yüzde dört, yüzde beş. O zaman burası büyük oldu. Buraya bakıyorum şimdi. Onda kısmı aynı. Nereye bakacağız? Yüzde kısmına bakacağız. Yüzde sekiz, yüzde on sekiz, yüzde on altı. Gördüğünüz gibi değil mi? Bunlarda da yine aynı mantıkları yapıyoruz çocuklar. Tam kısımlar aynıysa onda kısımlara, onlar da aynıysa yüzde kısımlara bakarak büyüklük küçüklük sırasını bulabiliyoruz rahatça. <clears throat> Burada da yine aynı. Ne yaptık? Tam kısımlar aynı, onda kısmı aynı, yüzde kısmı aynı. Biz de binde kısmına bakıyoruz çocuklar. Bindeler de aynı olsa on binlere diye devam edip gidecek. Çok bir farkı yok. Yöntem aynı çocuklar. Şimdi bakıyorum burada. dokuz tam kısmı aynı. Onda kısmı üç, yüzde kısmı iki, binde kısmı yedi. Zaten sayımız aynı. Onun için de eşittir demiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir fark var çocuklar. Şimdi buraya dikkatli bakmanızı istiyorum. Kesirlerden birinin basamak sayısı eksikse, yani adam yazmış bize bir tam yüzde otuz demiş. Öbürü ise bir tam binde üç yüz beş. Bunları karşılaştırın demiş. Şimdi ben nasıl karşılaştıracağım çocuklar? Bu iki basamaklı, burası üç basamaklı. Ne demiş bize? Kesirler birbirinin basamak sayısı eksikse eğer, eksik basamak tarafına sıfır yazılır. Şuraya ben bir sıfır attığımda üç yüz oldu değil mi? Sayı değerini değiştirmez. Bakıyorum şimdi. Sıfırı attım. Ne oldu? O da üç basamaklı, o da üç basamaklı. Basamaklarımız eşit oldu. Şimdi hangisi büyük oldu? Tabii ki üç yüz beş. Burada da yine aynı. Ne yapacağım çocuklar? Burası üç basamaklı, burası iki basamaklı. Hemen buraya bir sıfır atmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra da zaten e, birleri, e, tam sayılı kısmını, onda birleri, yüzde birlerin eşit olduğunu göreceğiz.
Şimdi basamak değerlerine geçmeyeceğim çocuklar. Bu dersimizi de burada bitiriyorum. Üçüncü şifremiz E harfi. Edirne'nin E'si. Hepinize iyi, sağlıklı, güzel günler diliyorum çocuklar.